Birileri Azerbaycan'ı yalnız sanıyor galiba. Azerbaycan yalnız değildir. Biz Türk milleti olarak tüm imkanlarımızla Azerbaycan'ın yanındayız. Ermenistan haddini bilsin ve aklını başına toplasın. Yoksa ateş olur, düştüğümüz yeri yakarız. Biz Türkler olarak bir davanın peşindeyiz. Eğer bu davaya katılmayacaksanız lütfen ayak bağı olmayın. Kardeş Azerbaycan'a destek olmamızdan rahatsız olanlar varsa lütfen videodan çıksınlar. Azerbaycan-Ermenistan olayları bize gösterdi ki Türkler birilerini fena halde rahatsız ediyor. Sadece Türkiye değil, Azerbaycan da birilerinin hedefinde. Ermenistan-Azerbaycan olayları aslında Ermenilerden çok Rusya'nın davası. Ermenistan'ın arkasında Rusya var. Tabii Azerbaycan'ın arkasında ve yanında da Türkiye olduğunu unutmamak gerek. Türkiye son yıllarda Azerbaycan'a destek olunca Ermenistan'dan sesler yükselmeye başladı. Avrupa Parlamentosu Başkanı David Sassoli, AGİT Başkanı Hendrik Dams ve AGİT PA Başkanı George Tsareleti'ye mektup yazan Mirzoyan, Türkiye'nin Azerbaycan ordusuna verdiği destekten duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Mirzoyan, Azerbaycan ordusunun kabul edilemez eylemleri Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın desteğini alıyor ve bu durum ek gerilim oluşturmanın yanı sıra bölgesel istikrarı ve güvenliği tehdit ediyor ifadelerini kullandı. Mirzoyan, Azerbaycan'ın eylemlerinin uluslararası hukukun temel ilkelerini ihlal ettiğini öne sürdü. Pazar günü Azerbaycan-Ermenistan sınırında meydana gelen silahlı çatışma sonucunda iki taraftan da ölü ve yaralılar olduğu aktarılmıştı. Azerbaycan ordusu, Ermenistan Tovuz bölgesinde ateşkes rejimini kabaca ihlal ederek topçu birliklerinden mevzilerimizi ateş altına aldı. Her iki taraftan da kayıplar var açıklamasını yapmıştı. Ermenistan ise Azerbaycan tarafını sınırı ihlal etmekle suçlayarak askerler destek noktasını ele geçirmeye çalıştı ancak ateşkesle karşılık verilmesi üzerine geri çekildiği ifadelerine yer vermişti. Hafızası olmayan toplumlar yok olmaya mahkumdur. Türklerin devletini bir cihan imparatorluğuna dönüştüren Fatih, fethettiği İstanbul'a girerken atının sırtından inmiş, hocası Akşemseddin'in atının eğrini tutarak şehre girmişti. Tonyukuk'a saygıda kusur etmeyen Bilge Kağan'la Akşemseddin'in atını taşıyan Fatih aynı hafızanın ürünüydü. Bu hafızanın adı da töreydi. Rus'un pışpışlamalarıyla çapına bakmadan Azerbaycan'ı kışkırtmaya çalışanlar, tarihe göz attıkları zaman görecekleri gerçek, Oğuzlara saldıranların sonunun pek hayırlı bitmediğidir. At sırtında töresini cihana taşıyan bir milletin bugünkü çocukları olan Azerbaycan ve Türkiye'nin kardeşliğinin verdiği mesaj da okuyabilene çok açık. 1000 yıl önce vatan bellediğimiz bu topraklardan 1000 yıl daha gitmeye hiç niyetimiz yok.
Geçtiğimiz dönemde ağır sınavlardan çıkan ülkemiz, kardeşlik ilişkilerinin korunmasına azimle elde başardı. Kamuoyu arasında haklı olarak şöyle bir fikir oluşmuş. Azerbaycan-Türkiye kardeşlik ilişkilerinin korunması ve geliştirilmesi halklarımızın manevi siparişi. Türkiye, Azerbaycan için batıya açılan kapı, Azerbaycansa Türkiye'nin Orta Asya'ya açılan kapısıdır. Bu stratejik konuma sahip olmanın yanı sıra taraflar arasında mevcut kardeşlik bağları da iki ülkeyi birbirine yakınlaştırmaktadır. Aynı zamanda bu işbirliği tüm Türk dünyası arasında ilişkilerin geliştirilmesinin temelini oluşturmaktadır. İki ülke arasında tarihsel boyuttaki politik ve ekonomik anlamda işbirliğinin yanı sıra askeri ve savunma sanayilerindeki ilişkilerde dikkat çekmektedir. İki ülke arasındaki askeri alanda işbirliğinin gelişmesi, aynı zamanda tarafların dış politika, bölgesel ve küresel güvenlik konularında da ortak görüşlerinin olduğunun bir göstergesidir. Bölgesel ve küresel güvenlikle ilgili konularda her iki devletin ulusal çıkarlarının örtüşmesi, devletler arası stratejik işbirliğinin önemli kısmını oluşturmaktadır. İkili ilişkiler güvenlik perspektiflerinde değerlendirilirken, vurgulanması gereken en önemli hususlardan biri de Güney Kafkasya'da ve diğer coğrafyalardaki sorunların ülkelerin toprak bütünlüğü ve egemenliği çerçevesinde çözümlenmesini vurgulamış olmalarıdır. Hazar ve Karadeniz havzalarının iki önemli gücü olan Azerbaycan-Türkiye arasındaki çok boyutlu ilişkiler, uluslararası politikada örneğine ender rastlanacak niteliktedir. Bu ilişkileri ender yapan en önemli özellik, her iki ülke arasında işbirliğinin sadece çıkarlar üzerine değil, kardeşlik üstüne kurulmuş olmasıdır. Soğuk Savaş sonrasında bağımsızlığına yeniden kavuşmuş Azerbaycan'ın gerçek anlamda politik ve ekonomik bağımsızlığını kazanması ve koruyabilmesi için gerçekleştirdiği ortak projelerin büyük önemi olmuştur. Bakü-Ankara ilişkilerinde güvenlik önemli bir boyutu teşkil etmektedir. Güvenlik açısından ele alındığında ikili ilişkiler bölgesel gelişmeler ve uluslararası alanda işbirliği çerçevesinde değerlendirilmelidir. Azerbaycan'ın bağımsızlığını sürdürebilmesi için Türkiye bir bölgesel güç olarak büyük öneme sahiptir. Aynı zamanda Türkiye'nin enerji güvenliğinin sağlanmasında Azerbaycan'ın önemli payı vardır. Vurgulanması gereken en önemli sonuçlardan biri, Türkiye-Azerbaycan işbirliğinin Güney Kafkasya bölgesindeki güvenliğin temelini oluşturmasıdır. Fakat iki ülkenin stratejik işbirliği kurmuş ve askeri alanda ilişkilerini üst düzeyde geliştirmiş olmasına rağmen, Bakü-Ankara arasındaki askeri ittifakla ilgili herhangi bir somut bir anlaşma bulunmamaktadır. Bölgede Rusya-Ermenistan üst düzey ilişkilerinin olması, Ermenistan'ın Türkiye ile sınırının Rus askerleri tarafından savunulması ve sınır bölgesinde Rus askeri birliklerinin bulunması gibi sorunlar, Bakü-Ankara arasında askeri ittifak anlaşmasının ne kadar mühim olduğunun göstergesidir.
İki ülke arasında artan güvenlik işbirliği hem Bakü ve Ankara için önem taşımaktadır, hem de Avrupa için önemli olan enerji boru hatlarının güvenliğinin korunmasında da etkili olacaktır. Azerbaycan-Ermenistan sınır hattında tansiyon giderek yükseliyor. Ermenistan sınır güvenlik birimlerinin 12 Temmuz tarihinde Azerbaycan askerlerine yönelik saldırısı sonrası başlayan çatışmalar giderek şiddetleniyor. Hafta sonu Azerbaycan'la Ermenistan arasında başlayan çatışmaların yankısı bugün de devam etti. Azerbaycanlı ve Ermeni Savunma Bakanları çatışmalarda bazı askerlerin yaşamını yitirdiğini ve bazı askerlerin de yaralandığını açıkladı. Habetürk yazarı Çetin Çetiner, Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı ve Sözcüsü Hikmet Hacıyev'le bölgedeki son durumu görüştü. Bölgede artan tansiyonu Habertürk'e değerlendiren Azerbaycan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Sözcüsü Hikmet Hacıyev, Ermenistan'ın bu çatışma ortamını bilerek ve isteyerek provokasyonu ve bölgedeki tansiyonu arttırmak için başlattığını söyledi. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki temel sorunun Karabağ bölgesinin işgali olduğunu ifade eden Hacıyev, uluslararası kurum ve ülkelerin çözümsüzlük tercihi bölgedeki tansiyonu düşürmüyor. Ermenistan'ın tutumunu eleştirmek gerekiyor. 30 yılı aşkın bir süredir Ermenistan topraklarımızda işgalci. Bu konu halledilmedikçe bu bölgede bir istikrardan ve barıştan söz etmek mümkün olmayacaktır. Azerbaycan kendi toprakları için her türlü bedeli öder sözleriyle Ermenistan'ın tutumuna dair eleştirilerini ifade etti. Ermenistan'ın bilerek ve isteyerek bölgedeki tansiyonu yükselttiğini ve bölgede provokasyona kalkıştığını belirten Hacıyev, Ermenistan bu süreci bilerek ve sonuçlarının bölgede nelere mal olacağını bilerek hareket ediyor. Sorumsuzca bir tutum ve bölgedeki tansiyonu en üst seviyeye çekmeyi hedefleyen bir tutum. Ancak Azerbaycan olarak bizim her şeye karşılık verecek hazırlığımız var. Asla sessiz kalmayacağız dedi. Bölgede sıcak çatışmaların hala devam ettiğine vurgu yapan Hacıyev, Ermenistan içinde bulunduğu ekonomik ve siyasi buhran ve krizlerin üstesini bölgede tansiyonu yükselterek örtmeye çalışıyor. Ancak biz buna izin vermeyiz. Şehitlerimiz var. Mekanları cennet olsun. Ama asla buna, Ermenistan'ın tutumuna asla göz yummayacağız diye konuştu. Konuştuğum uzmanlar Rusya'nın bu gerilimin bir parçası olduğunu ve Rusya'nın Ermenistan üstünden bölgeye asker yönlendirerek bölgede Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan'ı bölgede kontrol altında tutmayı hedeflediğini belirtiyorlar. Gürcistan, Kars-Azerbaycan tren yolu hattındaki bölgede hareketlilik devam ediyor. 30 yılı aşkın bir süredir tansiyonun hiç düşmediği Karabağ bölgesinde bir süredir sessizlik vardı. Ancak hali hazırda çatışmaların devam ettiği bölge Karabağ'ın aksine Tovuz bölgesi. Bu bölge Türkiye'ye gelen enerji hatlarının olduğu bölge. Azerbaycanlı ve Ermeni Savunma Bakanlığı'nın çatışmalarda bazı askerlerin yaşamını yitirdiği ve bazı askerlerin de yaralandığını açıkladı. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki gerilimin en temel sebebi Karabağ sorunudur. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Karabağ, Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir gerilim hattına dönüştü.
Karabağ Ermenileri ve Azerbaycanlı Türklerinin dağılması sonrası taleplerin farklı olması bölgede tansiyonu yükseltmişti. Taraflar arasındaki ateşkese rağmen Azerbaycan ve bölgeyi işgal eden Ermenistan sınırında sık sık çatışma yaşanmaya devam ediyor. Bölgedeki gerilim, doğalgaz ve petrol boru hattı koridoru dolayısıyla uluslararası kamuoyu tarafından da yakından takip ediliyor. Tovuz şehri, bölgenin kadim yerleşim bölgelerinden biri. Azerbaycan'ın Ermenistan'la sınır komşusu olan şehir. Başkent Bakü'ye 439 kilometre uzaklıkta olan şehrin nüfusu 2013 yılı sayımına göre 15 binin biraz üstündedir. Türk enerji hatlarına yakın bir alandır. Bölgenin en büyük gelir kaynağı ise askeri üslere yerleşik durumdaki askerler. Zira Azerbaycan son 2 yıldan bu yana bölgede önemli askeri hamleler gerçekleştirdi. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.